Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. E, Gençlik Rehberinden takip ettiğimiz Zübeyir abinin konferansından kaldığımız yerden bir parça okuyacağız. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri diyor ki, Risale-i Nur başka kitaplar gibi yalnız ilim vermiyor. Onun manevi dersi de vardır. İşte bu manevi dersin tesiridir ki, Risale-i Nur'u okuyanların kalp ve ruhları, vicdan ve latifeleri o feyyaz dersten hisselerini ve gıdalarını alıyorlar. Bu manevi dersin nüfuzu değil midir ki, Nur Risalelerini okuyanların manevi alemleri ilahi nurlarla yıkanıyor ve ilahi bir cazibe ve ilahi bir tesir ile iman hakikatlarına musahhar ve meftun ve meclup bir hale gelerek Allah ve Resulullah yolunda yükseliyorlar. İlmi iman aşıkları Risale-i Nur okuyor. Dini malumat meraklıları Risale-i Nur okuyor. Hakikat arayıcıları Risale-i Nur okuyor. Mücadeleci, mücahit fıtratlar Risale-i Nur okuyor. Hamaset, bahadırlık ve kahramanlığın şahikasına erişmek isteyen kabiliyetler Risale-i Nur okuyor. Milliyetçiler Risale-i Nur okuyor. Fen ve sanat erbabı Risale-i Nur okuyor. Müsbet ilim hayranları Risale-i Nur okuyor. Ehli tasavvuf Risale-i Nur okuyor. Edebiyat meraklıları Risale-i Nur okuyor. Demek her bir tabakayı insaniye Risale-i Nur'a ruhunda büyük bir ihtiyaç duymakta ve ondan istifade etmektedirler. Risale-i Nur'da Risale-i Nur tarif edilirken bir tabir geçiyor. Risale-i Nur diyor Cadde-i Kübra-i Kur'aniyedir. Yani Kur'an'ın en geniş, en büyük caddesidir. Neden? Çünkü Bediüzzaman kalbinin kabiliyetiyle, aklının kabiliyetiyle gitmediği için. Yoksa Bediüzzaman kendi kalbinin kabiliyetiyle gitseydi belli isimlere mazhar olur, ona göre de hizmeti o isimler çerçevesinde cereyan ederdi. Halbuki Bediüzzaman Kur'an'a yapışmış, bütün istidat ve kabiliyetleriyle Kur'an'dan mas etmiş, o hakikatleri Kur'an'dan emdiği için Kur'an hem ismi azama hem bütün esmanın en azami tecellilerine mazhar olduğu için bu asırda hangi meslek, hangi meşrepte insan olursa olsun her birisi ihtiyaçlarına Risale-i Nur'dan gıda, şifa, hakikat, nur bulabilirler. Hangi meslek, hangi meşrep olursa olsun mutlaka istifade ederler. Onlara kapılar açık yani. Risale-i Nur'a ruhunda bir, büyük bir ihtiyaç duymakta her bir tabakayı insaniye ve ondan istifade etmektedirler. Arkadaşlar, Risale-i Nur okuyanların ikna kabiliyeti artar. Yani eğer ikna kabiliyetimiz artsın isteyenler varsa demek Risale-i Nur okuyacaklar. Risale-i Nur okuyanların ikna kabiliyeti artar. Akıl ve mantığı işler ve kuvvet bulur. Herhangi bir mevzu seviyesi nispetinde mukni, ikna edici bir surette ifade edebilmek meziyetine sahip olur. Zira o nurcu baştan başa akli, mantıki ve mukni bir şaheserin şahane dersleriyle tenevvür ve tefeyyüz etmektedir. Hakiki medeniyetin ve yüksek içtimaiyatın insanlık kanunlarının menba ve esası Kur'an'dır. Kur'an, umum nevi beşere hitap eden bir hatib-i umumidir. Kur'an-ı Hakim'in hakiki ve berrak, parlak bir tefsiri olan Risale-i Nur'da aradığınız imani ve İslami, akli ve fikri, kalbi ve ruhi birçok ihtiyaçlarınızın tatmin edildiğini göreceksiniz. Kafanızdaki bir kısım istifhamların, suallerin, şüphelerin tam ikna edici bir tarzda cevaplandırıldığını büyük bir hayranlık ve şükran hisleri içinde müşahede edecek ve Risale-i Nur'un kendinize hitap eden ilahi hakikatler mecmuası olduğuna kani olarak sonsuz bir huzur içinde mesudane bir hayat yaşamaya başlayacaksınız. O nurları defalarca ve hatta bir ömür boyunca okumak zevk ve sevgisinden kendinizi kurtaramayacaksınız. Risale-i Nur mevzuunu büyük bir alaka ile takip eden uyanık kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in manası bilinmese de okunduğu ve dinlendiği zaman ruhlarda nasıl ki manevi ve deruni bir tesir husule gelir. Zira kelam Allah kelamıdır. Bu kelamullah'taki ve İslamiyet'teki mananın kutsiyetidir ki Türkler İslamiyet'le cihangir oldular. Kıtaları, beldeleri fethettiler. Bin seneden beri İslamiyet'in bayraktarlığını yapmaktadırlar.
Aynen öyle de Kur'an'ın bu asırda yüksek bir tefsiri olan Risale-i Nur'daki bazı bahisleri başlangıçta tamamen anlayamazsanız da onun manevi tesiri ve manevi feyzi ruh ve kalbinize nüfuz eder. Mana aleminizi istila eder. Katiyen istifadesiz kalmazsınız ve kalmıyoruz. Hem insan yalnız akıldan ibaret değildir. Kalp, ruh, sır ve vicdan gibi manevi latife ve cihazata da maliktir. Aklınız her bir meseleyi imaniyeyi birinci okuyuşta hakkıyla kavrayamasa da kalp ve ruh ondan hissesini alır. Risale-i Nur'un bu manevi tesiridir ki Risale-i Nur'un ilk telifi zamanında sekiz on nur talebesi varken şimdi milyonlar olmuştur. Dünya fikir cereyanları içinde en kuvvetli bir iman cereyanı olarak Anadolu'yu istila etmiş, Avrupa, Amerika, Asya kıtalarına kadar varlığını ve kuvvetini kabul ettirmiş, din düşmanlarını dehşete düşürerek mağlubiyete düçar etmiş, iman ve İslamiyet'e hayat ve hareket vermiş, nesli cedidi, yeni nesilleri ihtizaza getirmiş ve kahraman ve cengaver fıtratları inkişaf ettirerek cihad-ı İslamiye meydanlarında her şeyini iman uğrunda feda ettirecek derecede koşturmuştur ve koşturmaktadır. Nihayet dünyanın ve alem-i İslam'ın fevkalade takdir ve hayranlığına mazhar olmuş ve olmaktadır. Son cümleleri, bunun için devamlı okumaya her gün devam ediniz. Yani Risale-i Nur'dan hakiki istifade etmenin yolu her gün az dahi olsa devamlı okumaktır. Zaten Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en faziletli, en kıymetli ameli tarif ederken az dahi olsa devamlı olandır diye ifade ediyor. İşte Risale-i Nur'dan da hakiki istifade etmenin yolu her gün devamlı olarak Risale-i Nur'u bizzat kendimiz için okumaktır. Bunun için devamlı okumaya her gün devam ediniz. Kendini tekrar tekrar zevkle ve şevkle okutan bu şaheser külliyatını okudukça anlayışınız ziyadeleşecek, ziyadeleşecektir. Anlamanın tek çaresi, nurlarla baş başa kalıp zihni cehd sarf ederek tekrar tekrar okumak sevgisiyle payidar olmaktır. Zübeyir Gündüzalp. Cenab-ı Hak rahmet eylesin, mekanını cennet eylesin inşallah. Cevşen'in sonundaki dua ile bugünkü dersimize hatime vereceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah illezî gelmedi gerisi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ferdu, Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Hakemü, Ya Adlü, Ya Kuddüs ve terhamena rahmeten tuğnina biha an rahmeti men sivake min halkik ve en takliye havaicena ve tu'tiyena sualena fid dünya vel ahire ve takdime lena bis saadeti ve şehadeti vel kerameti vel büşra inde firakid dünya ve tecziye Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem anna ma huve ehlü ve müstahakkuh ve ella tekilena ala enfusina tarfete aynin ve la ila ahadin min halkik. Amin. Ve tusliha lena şe'nena ve en tahrusena bi aynikelleti la tenam ve tahfazana bi rüknikellezi la yuram ya zel celali vel ikram ve en tasrife anna ve ammen ulik ullika aleyhi hâzihil esmâ'u afetel cinni vel insi ve şeyatin ve zelzeletel ardi ve dekteketel cibali min haşyeti ve afetet tauni vel vebai ve ayne su' ve vecal cevarihi ve sairel afat ve tahfazana min külli şerrin ve su'. Cenab-ı Hak bizleri her türlü şerden, fenalıktan, kötülükten, afetlerden, belalardan muhafaza eylesin. Amin. Ve terzukane selamete vel afiyete vel hayra fid dünya vel ahire bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbimiz selamet, afiyet içerisinde hem bize hayırlar içinde hem dünyamızı hem ahiretimizi selamet, afiyet ve hayırlarla doldursun ve bizi onlarla rızıklandırsın. Bi rahmetike ya erhamer rahimin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.